Evet, YKS'ye 201 günümüz kaldı. Yetişir mi, olur mu olmaz mı sorularını kardeşim bir kenara bırakıyorsun. Bak bunu ağzına dahi almıyorsun bu cümleleri. Bak unut bunları, unut. Bak kardeşim ben sana AYT Fen'de hangi hocayla ilerlersen kaç güne bitirirsin? Hangi soru bankası çözeceksin? Günlük 2 saatte beraber AYT Fen kaç günde biter? Bunların hepsini bu programda anlattım. 3 AYT Fen dersini aynı anda mı ilerleteceksin? Aynı anda ilerletmeyecek misin? Bunları da konuştum. Yani AYT Fen adına her şeyi konuştum kardeşim. Senin tek yapman gereken şu masanın başına oturup çalışmak. Sana hiçbir şey kalmıyor. Sadece benim bu anlattıklarımı programa dökeceksin. Onu da yap bir zahmet ya kardeşim ya. Onu da yap bir zahmet. İnsanlar bunu sana parayla satıyor. Beni biliyorsunuz, videoların süresini asla uzatmam kardeşim. Ortalama 5 ila 7 dakika arasında olur ama bir hatırlatmamız var. Şu kanala alttan abone oluyorsun. Bak abone ol şu kanala lütfen. Bak 201 gün sonra, yani sınavdan sonra şu abonelikten çıkarsın ama en azından şu sınava kadar beraber olalım. Abone ol lütfen. Bak videoyu beğeniyorsun, abone oluyorsun. Başka hiçbir şey istemiyorum senden. Ayrıca programın fotoğrafını da açıklamalar kısmındaki WhatsApp kanalımızda paylaştık. Keza aynı şekilde WhatsApp kanalımızda sizlere ücretsiz programlar, ücretsiz ders notları paylaşıyoruz. Kimse kimsenin numarasını göremez arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş programımıza geçiş yapalım. Bak kardeşim, şimdi elimizde 3 tane ders var. Fizik, kimya, biyoloji. Ben bu 3 dersi aynı anda götürme taraftarı değilim. 2-2 ilerlesek çok daha güzel olur bak. İlk başta fizik ve kimyayı ele alacağız. Akabinde buraya biyoloji ekleyeceğiz. Yani sen ortalama 2 aylık bir süreçte yoğunlukla fizik ve kimya çalışacaksın. Akabinde buraya biyoloji ekleyeceksin. Neden? Kardeşim biyolojinin yükü az. Yani biyoloji ortalama 1-1,5 aylık süreçte full tekrarlı bir sistemle turlanabiliyor, bitirilebiliyor. Hal böyle olunca senin tekrar yükün artacak. Sürekli tekrar etmek zorunda kalacaksın. Tabii ki bu iyi bir şey. Ama bunu neden 1-1,5 ay sonra yapmayalım değil mi? Bir şey kaybeder miyiz? Asla kaybetmeyiz. Çünkü zaten biyolojide her türlü detayları inmek zorundayız. Map tekrarları, map videoları, map konu anlatımları, soru bankaları, denemeler, mebiler, her şeyi tarayacağız zaten biyolojide ki bu olmak zorunda. Ve bunu zaten biyolojide yapabilecek zamanımız olacak. Yani sözün özü kardeşim, 3 tane fen dersini aynı anda götürmüyoruz. Neden? Çünkü bu bizi yavaşlatır. Günlük 7-8 saatimizi sonuç itibariyle AYT Fen'e vermeyeceğiz değil mi? Yani 3 tane fen dersini aynı anda götüremeyiz. Ha parça parça dağıtalım desek bu sefer de diğer derslerde, yani fizikten kimyada yavaş ilerlemiş olacağız. Yani bu yüzden kardeşim fizik ve kimyayı odak noktamız yapıyoruz. Yani rutin bir şekilde her gün bakacağız. Akabinde buradan adadan ilk ayrılan zaten AYT kimya olacak. Bundan sonra AYT kimya yerine de AYT biyoloji eklemiş olacağız. Ve totalde ise kardeşim 4 saat vereceğiz günlük bu AYT fen kısmına. Yani fiziğe 2 saat, AYT kimyaya 2 saat. Evet, bu kadardı. Programın detaylarından bahsettiğimize göre artık programa geçiş yapabiliriz. Şimdi fizikle başlayalım kardeşim. Ben fizikte kardeşim 4 farklı hocayı seçtim. Sen istediğin hocaları seçebilirsin bak. Fizikten Altuğ Güneş hocamızın kampı 56 saat. Özcan Aykın 75 saat. VIP Fiziğin 89 saat. Fizik Finito'nun 55 saat. Sen buradan istediğin hocayı seçebilirsin. Sana alternatifler sundum. İstediğinle ilerle. Soru bankası olarak kardeşim ben Bilgi Sarman'ın soru bankasını seçtim. İçerisinde 161 adet test var ve biz ortalama kardeşim her teste 20 dakika veriyoruz. Yani bu değişebilir, azalabilir de.
Bazı dönemlerde bazı testlerde artabilir de ama ortalama 20 dakika veriyoruz. Ne yapıyor kardeşim? Bu sana 53 saat yapıyor. Altuğ Güneş'te ilerlersen 56 saat artı 53'ü topluyorsun kardeşim. Günlükte 2 saat çalışıyorsun. Ne yapıyor? 54 günde bitiriyorsun. Özcan Aykın 64 günde. VIP Fizik 71 günde. Fizik Finito 54 günde bitiyor kardeşim. Yani sen hangi hocayla ilerlersen soru bankasına verdiğimiz süreyle topluyorsun. Bak burada hocalarımızın kamplarının süreleri var. Soru bankasının süresini topluyorsun. Akabinde günlükte 2 saat çalışacağız. 2'ye bölüyorsun ve senin kaç günde bitirebileceğin zaten burada hangi hocayla ilerlersen. Ama kardeşim bak bu AYT fizikte böyle 3 tane soru bankası, 4 tane soru bankası bitirmeyelim kafasına girmiyorsun. Öyle bir kafa yok. Öyle bir kafa yok. Bunu kafandan çıkar. AYT fiziğin olayı tamamıyla şu kardeşim. Konunun özünü, mantığını anlayacaksın. Bu kadar. Gerekirse bir soru bankası çöz. Bak 2 değil bir soru bankası çöz ama konuyu çok iyi anla. Bak yemin ederim yetecek. Başka hiçbir şey yapmana gerek dahi kalmayacak. Ne yapıyor musun kardeşim? Yani kısacası konunun özünü, mantığını anlıyorsun. Öyle 3-4 soru bankası bitirmeyelim kafasına girmiyorsun. Zaten piyasada o kadar kaliteli soru bankası da yok. Delirtme adam, o kadar soru bankası yok zaten. Konunun özünü, mantığını anlıyorsun. Bir iki tane adam akıllı soru bankasını baştan sona eritiyorsun ama özellikle yapamadığın ve yanlışlarına odaklanıyorsun, onları bir kenara ayırıyorsun. Yani o negatif soruları kendi lehine çevireceksin. Akabinde yoluna bakıyorsun kardeşim. Bak bu kadar basit. Süreci uzatma. Şimdi gelelim AYT kimyaya. Bak kardeşim AYT kimyada ben sana 3 tane hoca verdim. Sen istediğini seçebilirsin keyfine göre. Bak Görkem Şahin hocamızın kampının toplam süresi 42 saat. Ferrum'un 56 saat. Kimya Adası'nın 44 saat. Sen buradan keyfine göre istediğini seç. Soru bankası olarak ben buradan Orbital soru bankasını seçtim. Niye? Kimyada tek bir soru bankası çözecek daha iyi olsan kardeşim bu Orbital soru bankası olmalı. Niye kardeşim? 3 kademeli bir sistemle ilerliyor zaten. Sen ilk başta konu anlatımını izliyorsun. YouTube'dan istediğin bir hocadan izliyorsun veya gidiyorsun dershaneden, okulundan falan izliyorsun. Bir şekilde o konuyu öğreniyorsun, tamam mı? Akabinde geliyorsun hemen Orbital'in o öğreniyorum testleriyle beraber konuyu kavruyorsun. Sonra zaten ÖSYM testi ve ufakta sonrasında bir denemeleri var. Yani 3 kademeli bir sistemle ilerliyor. Kademeli bir şekilde artıyor seviye. Her seviye uygundur ki seviye de tam anlamıyla ÖSYM kardeşim. Bak ÖSYM'nin seviyesi ne derlerse sana Orbital diyebilirsin kimyada. İçerisinde zaten 140 adet test var. Bak şunu unuttum söylemeyi. Orbital'in video çözümleri gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bakın bunu samimiyetle söylüyorum. Yani yapamadığınız soruları, boş bıraktığınız soruları çok güzel şekilde öğrenebiliyorsunuz. Bak Orbital bu konuda çok değerli. Zaten kimya branşıyla bilinen bir kaynak. Şimdi Orbital soru bankasının içerisinde 140 adet test var. Her testte ortalama yine aynı şekilde 20 dakika veriyoruz ve 140 test ne yapıyor kardeşim? 46 saat yaptı. Soru bankamız 46 saatte bitiyor. Sen buradan istediğin hocayı seçtiğini farz edelim bak mesela. Diyelim ki Görkem Şahin'i seçtin. Kampının toplam süresi ne kadar? 42 saat. 46 saatte burada var kardeşim. Ne yaptı? 88 saat yaptı. Günlükte 2 saat çalıştık. Ne yaptı? 44 günde kimyayı Görkem Şahin'le beraber bitirdik. Ferrum'la ilerlersen 51 günde. Kimya adasıyla ilerlersen 45 günde bitiyor. Bana kalırsa kimya kardeşim pratiğe dayanan bir ders. Bu yüzden mesela fizikte bahsettiğim gibi konunun özünü mantığını anlayan bir soru bankası yeterli sözü Ben de kimyada birazcık geçmiyor. O yüzden kimyada en az böyle iki soru bankası falan eritmeni öneriyorum. Orbital banko çözmen gereken bir yayın zaten. Yanına ikinci bir soru bankasını sen kendin ekle. Şimdi sıra geldi AYT biyolojiye. Bak kardeşim, bu AYT biyolojiye ben böyle düz hesap bodoslama başlayayım bir ayda 1,5 ayda falan bitireyim kafasına girmiyorsun. Zaten AYT biyolojinin hakkı 1-1,5 ay falandır. Ancak burada bol tekrarlı bir sistemle ilerlemen gerekiyor. Yani gerekirse her konuyu her gün çalışman gerekiyor. Yani 10'ar dakika 15'er dakika konu kazanımlarını okuman gerekiyor. Bazı arkadaşlarımız videolarla beraber tekrarlarını ilerletiyor. Bazılarınız okumalarla, bazılarınız MEB kitaplarıyla. Bunu sen tercih edeceksin. Üçü de verimlidir kardeşim. Bunu sen kendine göre ayarla. Mutlak surette bu ilerlemenin içerisinde %100 tekrarlar olacak. Hatta çok yoğun olacak. Zaten bunu fizik ve kimyada da yapacaksın. Hiçbir derste böyle bodoslama ilerleyemezsin. Bir cebini doldururken bir cebini boşaltamazsın sen. Böyle bir sistem yok. Ama tabii ki bu tekrarların yoğunluğu AYT biyolojide çok çok daha fazla olacak. Sana önerim MEB tekrarlarıyla tekrar yapman olacaktır ki bu senin işine çok fazla yarar. Bak ilerleyen dönemlerde bunun faydasını bayağı göreceksin. Çünkü sen zaten her halükarda bu MEB videolarını bitireceksin. Bu MEB okumalarını bitireceksin. Bari tekrarlarında kullan. Öncesinde halletmiş ol. Sonra zaten bir daha bir daha bir daha okuyacaksın o videoları. Bir daha bir daha o videoları izleyeceksin. Biyolojide kardeşim ben 4 hocamıza yer verdim. Doktor biyoloji hocamızın kampın toplam süresi 26 saat. Betül hocanın 28 saat. Biyosem'in 29 saat. Benim hocamın 27 saat. Soru bankası olarak ben biyotik soru bankasını tercih ettim. Zaten biyoloji alanında aynı şekilde bu da bir numara diyebilirim kardeşim. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsin. Biyotik soru bankasının içerisinde 130 tane test var kardeşim. Her test aynı şekilde 20 dakika veriyoruz ve bu da ne yapıyor kardeşim? 43 saat yapıyor. Aynı mantıkla saatleri topluyorsun kardeşim. 2'ye bölüyorsun. Doktor biyoloji ile ilerlersen biyoloji 34 günde, Betül Hoca ile ilerlersen 35 günde, Biyosam ile ilerlersen 36 günde, benim hocam ile ilerlersen 35 günde. Zaten bütün hocaların bitirme süreleri birbirine yakın. İstediğiniz seç. Zaten biyolojide böyle hoca ayrımı yapmaya da gerek yok. Yani şu hocayla ilerlemezsen kazanamazsın, bu hocayla ilerlemezsen kazanamazsın diyenleri dinleme. Sen kendine olan uygun hocayı seçiyorsun kardeşim. O hocayla beraber yoluna bakıyorsun. Zaten biyolojide hepsini kullanacaksın kardeşim, emin olabilirsin. Yani tekrarlarında o biyosemi kullanacaksın, benim hocamı kullanacaksın. MEB videolarında, MEB tekrarlarında doktor biyoloji kullanacaksın. Hatta direktman doktor biyoloji de kullanabilirsin. Temelin varsa, az çok bir şeyler biliyorsan. Bu senin durumuna göre değişir kardeşim. Her halükarda hepsini kullanacaksın. Şu hocayla ilerlemezsen kazanamazsın, bu hocayla ilerleyeceksin diye triplere girme. Yani kardeşim günlük 2 saatlik bir çalışmayla sen AYT fiziği kardeşim böyle Altuğ Güneş'le beraber ilerlersen, ki benim bu fizik alanda favorim Altuğ Güneş'tir, 54 günde bitirebiliyorsun. Kimyada mesela sen Görkem Şahin'le ilerlersen 44 günde bitirebiliyorsun. Benim burada favorim tabii ki Ferrum kardeşim. 51 günde bitirebiliyorsun Ferrum'la ilerlersen. Zaten biyolojide süreler birbirine yakın. Yani doktor biyolojiyle ilerlersen 34 günde, Betül biyolojiyle 35 günde, Biyosem'le 36 günde, benim hocamla 35 günde. Ancak söylemiş olduğum gibi senden tek isteğim derslerin mantığını anlaman. Yani fizikte kardeşim olay konunun özünü mantığını anlamak. Kimyada pratik yapmak. Biyolojide fazlasıyla tekrar yapmak. Bu kadar. Yani her dersin mantığı farklı. Hepsiyle aynı metotla ilerleyemezsin. Hepsinde böyle 3'er 4'er soru bankası bitirmeliyim kafasından da girmeyeceksin. Yakın zamanda AYT Fen en kısa sürede nasıl biter videosu da gelecek. En kısa sürede bitirmek isteyen arkadaşlar o videoyu da izleyebilir tabii ki. Şu kanala abone ol kardeşim. Abone ol, videoyu beğen. Bak senden başka bir şey istemiyorum yani. 5 saniye alabilecek bir şey istiyorum senden. Abone oluyorsun, videoyu beğeniyorsun. Sınavdan sonra abonelikten çıkarsın ama en azından sınava kadar beraber olalım.